Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande terörle mücadeleye destek turu kapsamında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Moskova'da bir araya geldi. Hollande terörle mücadelede Putin'le fikir birliği sağladıkları konuları üç başlık altında topladı.
Пособникам.
Premièrement, nous allons augmenter les échanges d'informations et de renseignements,
İlk olarak özellikle askeri alanda bilgi ve istihbarat alışverişimizi artıracağız.
et notamment entre nos forces. Les frappes contre Daesh seront intensifiées et feront l'objet d'une coordination pour augmenter leur efficacité et notamment sur le transport du pétrole.
IŞİD'e karşı gerçekleştirilen hava saldırıları da artacak ve daha verimli olması için de koordinasyon halinde olunacak. Üçüncü olarak da Başkan Putin'in de üzerinde durduğu gibi terörist gruplara karşı mücadele veren diğer güçleri karşımıza almamalıyız.
Troisièmement, et le président Poutine vient d'insister aussi là-dessus, les forces luttant contre Daesh et les groupes terroristes ne doivent pas être visés par nos actions.
Мы сегодня договорились
Putin ise Suriye'deki terör örgütleriyle mücadelede kara operasyonlarının kaçınılmaz olduğunu vurguladı. Bunu da ancak Suriye ordusunun yapabileceğini belirtti.
успешно бороться с, террор... с террористами в Сирии невозможно без наземных операций.
Kara operasyonları olmadan Suriye'deki teröristlerle mücadelede başarılı olmak mümkün değil.
А никакой другой силы для проведения наземных операций в борьбе с ИГИЛ, и прочими террористическими организациями, кроме правительственной армии Сирии, сегодня не существует.
Ve bugün IŞİD, El Nusra ve diğer terör örgütlerine karşı bu operasyonları yapabilecek bir güç yok. Devlet Başkanı Putin, Türkiye'nin sınır ihlali yaptığı gerekçesiyle düşürdüğü uçakla ilgili de sert tutumunu sürdürdü.